Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoyla karşınızdayız. Bu. Gel hadi seni bu ben ayarladım bunu. <laughs> Burada pavyonlar var ama pavyonlar bizim Türkiye'deki, Ankara'daki pavyonlar gibi değil.
Evet, sizinki gibi. Müzik güzel çalıyor böyle. Rus müziği.
Çok güzel ya. Uzaya çıkan ilk insan, ilk insan bu uçakla çıkmış işte. Sen önümde ne geziyorsun ya, Allah Allah.
Önümde.
Ben Gazi.
Ben Vladilena.
Rusya'dayız, Moskova'dayız daha. Bugün üçüncü, dördüncü günümüz herhalde.
Evet.
Ee, biraz daha buradayız. Bir dört beş gün daha buradayız. Buraları çok sevdik. Zaten size buraları da çekiyoruz. Bugün çok önemli bir yerdeyiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Rusya Fuar Merkezi'ndeyiz. Burası çok önemli bir yer. Burası bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Sovyetler Birliği'nin endüstri, tarım ve bilimdeki başarılarını sergilemek için açılmış devasa bir fuar merkezi. Günümüzde ise müzeleri, sergi alanları ve eğlence mekanlarıyla Moskova'nın en popüler destinasyonlarından birisi. Şimdi şöyle gideceğiz. İleride bizi çok büyük bir kapı karşılayacak.
İşte tam o taraftan.
Evet, fuarın girişinde Sovyet döneminin ihtişamını yansıtan anıtsal bir kapı bizi karşılayacak arkadaşlar. Bakın hemen karşıda görünüyor. O tarafa doğru gidelim. Ben de size burayla alakalı birkaç bilgi daha vereyim. Ben havacılığı, uzay falan çok seviyorum. Yani aklım bir karış havada her zaman. Böyle yukarıya bakıyorum.
Evet.
Bazen Redilana ile beraber Tayland'da böyle sahildeyken bakıyoruz mesela uçak geçiyor. Hemen bakıyorum nereye gidiyor, nereden geliyor, kaç fit yükseklikte, kaç saattir havada diye, hangi firma. Bunlara bakıyorum. Aynı zamanda uzay da yine aynı şekilde. Uzay kapsülü atılacağı zaman, rokete atılacağı zaman onu canlı canlı izliyorum falan. Şimdi buranın, Rusya'nın en sevdiğim olayı Yuri Gagarin. Yuri Gagarin Rus kozmonot, bin dokuz yüz altmış bir Nisan bin dokuz yüz altmış birde e, uzaya çıkan ilk insan olarak biliniyor. yirmi yedi bin dört yüz kilometre dünyanın etrafında dolaşıyor ve uzayda yüz sekiz dakika zaman geçiriyor. Bu o zamanın şartlarına göre devasa bir şey. Yani hiç olmam, olmamış bir şey ve yirmi yedi bin dört yüz kilometre e, dünyanın etrafında dolaşıyor. En çok merak ettiğim şeylerden birisi de bu fuarda Rusların roketleri, Sovyet uzay mimarisi sergileniyor burada. Burada pavyonlar var ama pavyonlar bizim Türkiye'deki, Ankara'daki pavyonlar gibi değil.
Evet, sizinki gibi.
Pavyon demek belirli bir temaya sahip sergi binaları demek. İçeride de uzay pavyonu var, Ukrayna pavyonu var, Özbekistan ve Belarus pavyonları var. Oraları da gezeceğiz. Fuarın en önemli simgesi olan Dostluk Çeşmesi'ne gideceğiz.
Evet, çeşme inanılmaz güzel.
Onu da göreceğiz.
Bir de e, yeni yıl gelince buradan e, Rusya'daki herhalde en büyük buz pateni oluyor.
Evet. Evet, onu da biliyorum. O videoyu izlemiştik hatta, öyle bir sen bana bir şey izletmiştin.
Evet. Evet.
Böyle devasa bir buz pateni oluyor. Burası Rusya için bayağı önemli bir yer.
Ve kocaman bir park.
Bakalım.
Yani onu bir günde gezmek imkansız.
Evet.
Çünkü çok gerilecek yerler var. Müze falan filan. İşte böyle tam detayları öğrenmek için bir gün yetmez.
Evet, işte gezeceğiz. Gezebildiğimiz kadar bugün burada zaman geçireceğiz.
Evet.
Şu limuzine baksanıza ya. Bak geliyor. Şuna bak.
Oha!
Ne kadar acayip bir araba ya bu.
Gel hadi seni bu, ben ayarladım bunu, gel.
<laughs>
Hadi gel. Evet işte geldik. O kapı bu kapı arkadaşlar. Bakın en üstte e, bir kadın ve bir erkek buğday tanesi tutuyor. Bu Sovyetlerin ihtişamlı kapısı işte. Kendime bedava rehber tuttum. Evet bakın buranın içinde de e, çeşitli pavyonlar var. Demiştim pavyon demek ki bizim oradaki pavyonlar gibi değil yani. E, bunun içinde zaman zaman çeşitli tematik sergiler falan oluyormuş. Kültürel, kültürel etkinlikler, fuarlar falan düzenleniyormuş. Bakın bu güzel yerin içinde. Arkadaşlar bakın şurada da e, Ostankino Kulesi var. Burası arkadaşlar Moskova'nın en yüksek yapısı ve dünyanın en uzun televizyon kulelerinden birisi. bin dokuz yüz altmış yedi yılında tamamlanan kule televizyon ve radyo yayıncılığı için inşa edilmiş. Ayrıca bizim Çamlıca Kulesi gibi aslında. Ayrıca panoramik izleme, izleme alanları falan da var orada.
Bu da bizim bir kanal. Tam e, haberleri burada.
Bizim T R T bir gibi.
Evet, tam burada videoları çekiyorlar, haberleri.
Bunların çeşitli yerleri var. Kızıl Meydan'da da var.
Evet, Kızıl Meydan'da da var. Burada da çekiyorlar. Tam orada oturup böyle manzarayla haberleri izleyebiliyoruz.
Çok güzel. Bizde gerçi öyle değil. Haberler genelde bize stüdyoda yap-, yapılıyor.
Hı hı. Bizde de tabii ki stüdyoda yapanları da var. Ama böyle bu birinci yani.
Bakın bu da Lenin büstü, Lenin heykeli. Lenin bunlar için çok önemli. Yani bizdeki Atatürk gibi değil ama önemli yani bunlar için de. Bizde Atatürk figürü çok farklı. Bunlarda Lenin figürü çok farklı. Atatürk gibi değil tabii ki, e, Ruslar için. Evet şimdi bakacağız. Buradan içeriye gireceğiz. Yani tam olarak içeriye alıyorlar mı bilmiyorum ama şansımızı deneyeceğiz. Bakacağız. Haydi bakalım girelim.
Здравствуйте, вы так сразу <laughs> готовы.
Burası bir resim sergisiymiş. Böyle Dilara şimdi e, bilet alıyor. Bilet de beş yüz rubleymiş. Yani ne kadar ediyor? iki yüz lira falan ediyor.
Aşkım önce e, montlarımızı çıkartalım.
Nereye koyacağız notlarımızı?
Gardıroba gidelim.
Evet.
İşte toplam yedi salon var.
Tamam.
Burada
Hepsinde foto resim mi varmış?
evet sadece resim var ama işte hangi yüzyıl?
Ha.
yirmi.
Ne kadardı? beş yüz ruble miydi kişi başı?
Genelde beş yüz ama dört yüz ödedim bir e, kişi başı. Çünkü online ödedim.
Ha, anladım.
İşte bakalım.
İşte bu şekilde yirminci ve yirmi birinci yüzyıldaki resimler.
The Seasons.
Bu çok güzel bir şey çünkü burada farklı resimlerin a, parçaları aynı resimde. Mesela bu resim, evet, tam nerede?
Bu Lenin değil mi? Şu oturan.
Bu Lenin.
Evet.
Bu kız mesela, bu da ünlü bir resim. Burada size e, göstereceğiz. İşte tek tek e, resimleri toparladılar.
Birleştirmişler.
Evet, öyle.
Anladım.
Bu da Pushkin, en ünlü Rus yazarı.
Evet. Şu en başta oturan. Şu general herhalde.
İşte evet. Burada yani tanınan kişiler vardır da ama tam şimdi söylemeyeyim size.
Hı hı.
Bu da çok ünlü bir resim.
Şu da bir mozaik.
Bu da mozaik, evet. Taşlar, taşlardan bir şey.
Hı hı. Bu da bin dokuz yüz elli dokuz altmış yılında mozaik taşlarla yapılmış bir resim. Bu da yine yağlı kanvas, yağlı boyayla yapılmış bin sekiz yüz doksan dokuz.
Aa, bak, elektro istasyonu vardı.
Hı hı.
Onun açılışı.
Ha, istasyonun açılışı.
Hı hı. Burada görüyor musun?
Evet evet gördüm.
Wow. Bu hangi heykel biliyor musun? Giri, girişte heykel var ya.
Worker and... Aha. Ha evet, onun. O büyük heykelin e, küçüğü, evet.
Küçüğü.
Elinde yine birinde şey var, çekiç var. Diğerinde de ne diyorlardı ona ya?
Biz buna molot diyoruz.
Çapa. Çapa çapa. Çapa var.
Ha, hangisine?
Ya şu çekiç adamın elinde, çapa da şeyde.
Sağdaki sol mu? Evet evet. Çekiç. Hı hı. Evet doğru.
Çok güzel.
Bu um, Moskova'nın üniversitesi çok ünlü.
Hı hı.
Ve hatırlıyor musun? Yedi tane Stalin'in gökdelenin işte bir tanecik oda.
Ha bura o mu? Evet. Ha evet. Ne alacağız?
Ponçike.
Ponçik.
Ponçike alacağız aşkım.
Ne bu ponçiki?
Nedir? İşte onun gibi.
Ha, çok çok seversem ama yandın.
Hamur.
Şöyle bir yerdeyiz. Şöyle bir hamur. Yağmur işi yiyeceğiz. Bakın o e, roket de hemen şu karşıda. Buradan tam net görünmüyor ama az sonra oraya da gideceğiz.
Ponçike. Soğuk havada yiyoruz biz.
Hadi bakalım. Göster bize bu neymiş, nasıl yeniliyormuş.
Çünkü çok soğuk. Onlar da sıcacık.
Bu pudra mı?
Bu pudra biliyor musun? Sizde mi pudra mı?
Pudra tabii biliyorum. Bizde de pudra.
Evet, burada çikolatalı Nutella gibi.
Diğeri çilek mi?
Evet. Güzel almış mıyım?
Evet bence güzel. O şeyi de göster bakalım.
Bunun gibi. Hop.
Hı, bunu batırıp yiyeceğiz mi? Ver bakalım.
Hey.
Şimdi deneyeceğim.
Hmm, güzel. Sıcak bir de donut gibi ama tam öyle değil. Böyle mi?
Evet evet. Daha da çok pudraya. Evet evet evet.
Ve Nutella'ya.
Oh. Afiyet olsun.
Hmm, fena.
Bence müko.
Ne kadardı bunun tanesi?
yüz gram doksan ruble. yüz gram bu hemen hemen iki ponçuk.
Hmm. Çok güzel.
Bence de. İşte burada da her zaman müzik güzel çalıyor böyle. Rus müziği.
Sovyetler Birliği öyle değişik bir e, dönem ki aslında o dönem uzaya göndermişler. Bu aslında Sovyetlerden sonra olan bir şey ama e, Sovyetler zamanında planlanmış bir şey. Tarıma çok önem vermişler. Bilime, eğitime çok önem vermişler. Çok ilginç. Yani her telden varlar adamlar.
İlginç.
Bak burada da yine elinde bakın buğday var sanırım elinde.
Evet. Buğday, buğday.
Bakalım.
Evet.
Evet bakın buğday var. Yani bu ne demek? Tarıma önem vermiş olduklarını gösteriyor bu.
Çok önem veriyor. Evet. Doğru. Siz de şoke oldunuz mu? Çünkü inanılmaz bir şey. Sen ne söyleyebilirsin?
Çok güzel ya.
İnanılmaz değil mi?
Evet inanılmaz güzel. Şuna baksana ya.
Bir de bu kadar detaylı yaptılar.
Yani videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama canlı canlı çok fena.
Ben de çok etkileyici bir şey değil mi?
Bakın evet bunlar Sovyet e, milletleri. Benim yorumum bu aslında. Şurada buğday tutan kadınlar var.
Hı hı.
Burada bakın güvercin özgürlük demek. Her, her şeyde özgürlük demek. Her millette özgürlük demek.
Hı hı.
Bakın şurada eğitime önem verdiklerinin göstergesi elinde.
Çocuklar da var.
Evet çocuklar var, kitaplar var, asker var.
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Benim tüylerim değil.
Lenin'in portresi var.
<laughs> Tüylerim bile şey.
Evet bak şu arkada o Stalin'in şeyi var, gökdeleni var.
Doğru. Çünkü üniversite.
Evet. Çok güzel bir yer gerçekten.
Vallahi öyle.
Çok etkileyici ve büyüleyici bir yer.
Gurur duyuyorum. <laughs> Ne söyleyebilirim ki?
<laughs> Gel şuna da bir bakalım. Şimdi burası, burası robotlar falan filan vardı çocuklar için de. Buraya girdik, baktık çıktık ama şey içeriye girmedik yani müze gibi bir şey. Ama öyle eski şeyler yok. Yani çocuklar için bir yer yapmışlar. Şimdi şuraya doğru gireceğiz. Gel. Kapı ağır bayağı.
Aha vallahi.
Bura herhalde böyle bir
Bu da ücretsiz evet böyle. Gezebiliyoruz onu. Çoğunlukla onlar böyle.
ha, yemek falan filan varmış burada.
İşte evet.
Şöyle yöresel kıyafetler varmış.
Hı hı.
Burada böyle yemek yeniliyor. Bak sana bu kıyafet alayım mı?
Ee, hayır.
Hı?
Hayır.
Ne dersin?
Yok. Teşekkürler.
Burası bu şekilde. Az önce girdiğimiz yer Kırgızların yeriydi. Burası da oranın duvarı. Duvarında da böyle şeyler var. Şimdi böyle Dilana'nın arkasından yürüyorum. Bakalım bizi nereye götürecek ücretsiz rehberimiz.
Oraya.
Şurada dönme dolap var. Bakın şurada da şöyle teleferik gibi bir şey var. Onunla da şehri izleyebiliyorsunuz. Burası neymiş?
Müze diyor.
Neymiş burası?
Ha.
Ben montumu indirmesem olmaz mı ya?
Ha? Yok aşkım olmaz.
Montumu indirmesem? Neden ki?
Yani onlar böyle diyorlar.
Bu mont indirme olayı beni koparıyor. Ne diyor? Buradan basıyoruz.
Москва-река и Яуза – главные водные артерии столицы, но они же основные препятствия для транспорта и
Moskova'nın nehirleri gösteriyor.
Burası da böyle bir yer arkadaşlar.
пешеходов.
Ne olduğunu tam biz de anlamadık ama
Biraz sıkıcı da.
sıkıcı değil mi? Ne olduğunu bak şurada da bak bisiklet sürüyorsun.
Sen ister misin?
Evet süreceğim. İlginç. Gel yanıma gel.
<laughs> Çocuğun yanında. <laughs> Önünde.
Sen önümde ne geziyorsun ya Allah Allah. Güzel bir geziydi. Ya bu ne? Şurada bir şeyler diyor bak.
Kapalı. Bu sokakları nasıl temizliyorlar?
Ha, sokakları temizleme aracı.
Görüyor musun? Şey, defterleri var. Onlar quest yapıyorlar. Çocuklarla test yapıyorlar. Mesela neyi anlamadı, neyi anladılar, neyi anlamadılar anladın mı? Hı hı.
Ha, şimdi anladım.
Bu çok güzel. Mesela bu araba ne işe yarar, ne için lazım?
Ha bak burada itfaiye araçları ve helikopterler falan var. Vay be.
Aşkım mesela bak burada şimdi yangın gösteriliyor.
Hı hı.
Ve diyorlar mesela böyle durumda nereye gitmen lazım?
Ha bunlar ha bunlar da şöyle oynuyorlar.
Aa, onlar oynuyorlar herhalde, evet. Çıkması lazım.
Evet evet oynuyor.
Çok güzel değil mi? Mesela yedi, yedi dakika.
Çık oradan, aç kapıyı. Tam benlik bir oyun. Bakın burası. Şurada da itfaiye kıyafetleri falan var. Şu neymiş ya? Şu kesici bir şey. Kablo kesici falan. İlginç. Evet, bayağı kalabalık. Artık rokete gitmek istiyoruz.
Hı hı. Bu Kazakistan'ın pavyonu.
Evet, bu Kazakistan pavyonu. Pavyonu. Şu karşıda Özbekistan'ın var. Ermenistan'ın vardı.
Hemen hızlıca girebiliriz. Kırgız, evet Kırgızistan gibi olacak.
Buraya mı? Hadi bakalım.
Allah da bilsin. Tüm, evet,
Burası sadece böyle bir yermiş. Sadece böyle alışveriş tarzı şeyler yapıyorsun.
Sovyet,
Ha, Sovyet tarafından.
evet, hangi Republic vardı?
Hmm. Osmanlı da yok o zaman.
Hı?
Osmanlı da yok.
Ne ya? Allah Allah.
Türkiye yok. Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Ben niye geldim ki?
Rokete gidiyoruz.
Evet, roket tam karşıda. Burası da Azerbaycan pavyonu. Ama bunlar açık değil. Hemen böyle sıra sıra zaten var ama biz nereye ulaşmaya çalışıyoruz? Rokete.
Güneş bir anda çarptı da bana.
Benim ışığım olmasın o. Güneş yok çünkü. Aslında bunlar tam bunu biraz şey ticari amaçla yapmışlar gibi geldi bana. Yani gelmiş adamlar Belarus'un ya da işte Kazakistan'ın mesela kıyafetlerini falan koymuş. Onları satıyor. Ben daha farklı bir şey e, düşünmüştüm başta. Burası bu şekilde. Burası da Atom diye bir yer. Bakın şurada atom parçacığı var içeride. Sanırım burada fizik açısından bir şey var. Bakın şeyi bile, şu oyun alanını bile Çok farklı yapmışlar, görüyor musunuz? Bakın orada Sovyetlerin bayrağı var. Bu, bu çıkmış şey arkadaşlar. Uzaya roketi götüren uçak bu. Bunun böyle üzerine <coughs> şöyle bunun üzerine roketi koyuyorlar. Roket de hemen zaten orada. Onu da göstereceğim. Bunu o şekilde bu uçak götürmüş. İnanılmaz bir şey. Uzaya çıkan ilk insan, ilk insan bu uçakla çıkmış işte. Bakın Sovyetlerin bayrağı. Karşımızda roketler.
Beş dakika sonra kalkıyor.
Sen yetişemiyorsun o zaman. Ben koşarım da sen koşamazsın.
Doğru. Benim bacaklarım yani daha kısa ya.
Evet, ben biraz hızlı yiyorum, yürüyorum. Hızlı yiyorum da aynı zamanda.
<laughs> Doğru.
Biraz hızlı e, yürüyorum. Ve Dilana da bu konuda hep bana kızıyor. Neden bu kadar hızlı yürüyorsun?
Yani ben de arkadaşlar yavaş yürümüyorum.
Ben de diyorum ki benim bacaklarım uzun.
Ama biz hemen hemen aynı boydayız.
Boydayız. Hmm.
İlginç.
Aynı boydayız öyle mi? Aramızda kaç santim var biliyor musun?
Beş.
beş mi?
Beş mak.
sekiz.
Oo.
bir seksen üç. İşte geldik. Sovyet helikopteri ve Sovyetler zamanındaki o Yuri Gagarin'i uzaya çıkaran ilk roket, uzay kapsülü. Bakın ne kadar devasa bir şey. dokuz ruble mi diyor?
dokuz yüz, evet evet dokuz yüz.
Bir, bir bakın yüzüme. Ben de o parayı verecek göz varmış helikoptere binecek kadar.
Ama biz şimdi oraya gireceğiz.
Evet, orası kozmonot şeyi. Şura kozmonot müzesi. Kozmonot müzesi. Havacılık müzesi yani.
<laughs> Yok ya. <laughs>
Ama kapalı mı ne ya?
Yok açık. Hadi bakalım. Sen şimdi kendini çek.
Evet, şimdi burada biraz şey diyorlar ki çalışanlar bizi çekmeyin diyorlar. Evet, şimdi girdik. Kapıda güvenlik. Şu gimbal'ı çıkarın dedi. O biraz profesyonel şey gibi oluyor dedi. Onu çıkardım. Ve Dilan hemen şurada bilet alıyor.
А подскажите, пожалуйста, вот тут э, авиасимулятор. Там что конкретно происходит?
Şimdi şuraya gireceğiz. Çok merak ediyorum burayı açıkçası. Yani buranın en çok merak ettiğim yerlerinden biri buraydı zaten. Bakın burada da kozmonotların yediği yemekler varmış. Şurada borş var, banana, chicken nugget var.
Спасибо большое.
altı yüz ruble, yani iki yüz elli üç yüz T L falan. Kozmonotların yediği yemekler. Ne oldu?
Gidiyoruz.
Ne kadardı?
Ee, iki bilet bin dört yüz.
bin dört yüz, tamam.
Kişi başı yedi yüz.
Bu mont çıkarma işi beni koparıyor. Yani bitiriyor. Her dakika mont çıkarıyoruz, mont giyiyoruz. Montu indirdik de hakikaten tilt oluyorum yani bu mont çıkarma işine. Ya çıkarmıyorum kardeşim, size ne? Bu montla gezmek istiyorum. Neyse işte nedir bu? Bu uzaydan dünyaya inerken kullandıkları bakın kapsül.
Bu Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki bir yaşam alanı. Bakın kozmonotlar, kozmonot kıyafetleri. Bakın burada biri de onun resmini çiziyor. Bu da soğutma, ısıtma cihazıymış. İşte jet motoru. Burada kozmonotlar buranın içinde yaşıyor. Şuranın içinde. Zaten Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da var. Oranın içinde normal yaşamını sürdürüyorlar. Kozmonot kıyafeti olmadan. Bakın bu da yine Sovyetlerden kalan bir kapsül. Roketler. Şu çekmeceyi açalım bakalım burada ne var. Bir şeyini söylüyor. Burada bilgilerini söylüyor. Ne kadar güzel yapmışlar değil mi? Burada ben bir üç dört gün gezerim normal şartlarda. Çünkü gerçekten çok büyük. Devasa. Bakın bu da yine aynı şekilde yaşam alanı. Uzay kapsülü burası. Şöyle gidelim bakalım ne var burada. Böyle Dilana da arkada kaldı. Bunu böyle yörüngeye oturtuyorlar. Yörüngeye oturunca bakın şurada kenetleme. Şunlar da birbirine kenetleniyor. Ee, genelde böyle mesela uçaklar, o e, jetler gidiyor. Roketler. Roketlerde kenetleme yeri var. Onlar yakalıyorlar. Yörüngeye ikisi birden oturuyor. Aynı yörüngeye giriyorlar. Hızlarını sabitliyorlar. Ee, ayarlıyorlar yani daha doğrusu. Sonra şu mavi gördüğünüz yerler var ya, onlar birbirine geçirmeli. Oradan otomatik zaten. Ya otomatik oluyor. Önceden manueldi. Şimdi otomatiktir muhtemelen. Giriyor, birbirine kenetleniyor. O da onu peşinden götürüyor. Çünkü sürekli şeyleri izliyorum. SpaceX'in, NASA'nın fırlattığı bu e, roketleri falan izliyorum. Keşke şunu verseler de eve götürsem ya. Ne kadar güzel değil mi? Şöyle bir fotoğrafımız olsun bunda. Gidelim bakalım. Burada bile Dilana'yı kaybettim. Bu beni mi takip ediyor? Hadi takip et bakalım. Edemedi. Buradan evimizi bulalım değil mi? Phuket'i.
Hı. Buket neresi?
on beş dakikası iki bin beş yüz ruble. Ben de o parayı verecek göz varmış. Uçakla uçuyorlar işte. İşte simülatör ya. Bildiğin uçak simülatör. Burada da böyle bir kokpit koymuşlar. Açık kokpit.
İlginç.
Yardımcı pilotumuz bu. Burada Aeroflot'un, bu bizim Türk Hava Yolları gibi.
Aşkım burada da ilginç şeyler var.
Bunların bir uçağı var. Burada da büyük işte jet motoru bu. Size bunun bir de içini göstereyim. Görüyor musunuz şunu? Hop. Şu an jet motorun içindeyim arkadaşlar. Bir de arkadan bakalım. Bu da arkadan görüntüsü.
Şimdi şuradan geçelim. Burası böyle, üstümüzde de uçaklar var. Az sonra diğer tarafa geçeceğim. Orayı da gösterip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Video çok uzun oldu farkındayım ama ne yapayım, bunların hepsini size göstermek istiyorum. Bakın burada da bir şey var. Helikopter var. Helikopteri de göstereyim bakın. Şöyle bir helikopter var. K altmış iki adında. Keşke kapısı açık olsaydı binseydik. Hmm, doğru. Gel bakayım.
Hı hı.
Şimdi bu, sizi uçuracağım.
Bakalım.
Bakın drone görüntüsü bildiğiniz.
Hı hı.
Bak bizim ev şurada. Otel şurada.
Doğru doğru. <laughs> Tam orası.
Neymiş o? Ha.
Domates ya da portakal.
Portakal gibi.
Bu sanki domates. Ha, belki portakal.
Burada da kozmonotların tamir aletleri var. Çekici var. Bunlar ne bilmiyorum. Şu da çekiç yine. Burası da böyle ikinci katı. İşte bu da orijinal uzay mekiği.
Wow.
Uzay kapsülü pardon.
Oo.
İşte böyle. Bu yaşam alanı.
Wow.
Şunlar paneller. Nasıl, güzel geziyor musun?
Ben çoktayım.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bizim için çok güzel bir deneyimdi. Çok güzel bir şeydi.
Evet.
Ee, aynı zamanda akşam Vladila'nın arkadaşlarıyla yemeğe gideceğiz. Bizi Instagram'dan takip etmek istiyorsanız aşağıda Instagram adreslerimiz var. Oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Görüşürüz.
Bye bye amigos.